Selam arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Yepyeni bir sohbet videosuyla daha karşınızdayım. Bugün sohbet videomda sizlerle YouTube'da çok kısa zamanda büyüyen YouTuber'lardan bahsedeceğiz. Evet, bu YouTuber'lar ne yapıyor da çok kısa zamanda büyüyorlar? Kanal açmalarıyla büyümeleri arasında çok büyük bir zaman zarfı yok. Evet, bizler çok uğraşıyoruz, çabalıyoruz, didiniyoruz, emek veriyoruz. Bir yerlere gelmek için, bir şeyler yapabilmek için çok çaba sarf ediyoruz ama onların kısa sürede aldığı, kısa sürede kat ettiği mesafe kadar yol kat edemiyoruz. Nasıl bunlar buralara gelebiliyor? Onlarda olup bizde olmayan ne? Veya bizde olmayıp onlarda olan ne? Bugün bunlardan bahsedeceğim. Evet, bunu sizlere örnekler vererek anlatacağım ki daha iyi anlayabilirsiniz diye. Örnekler verdiğim zaman ne demek istediğimi gerçekten çok iyi şekilde anlayacaksınız. Evet, bazı YouTube kanalları gerçekten çok kısa zamanda çok iyi yerlere geliyor. Bir kanal açıyor, açtığı kanalı çok kısa zamanda çok iyi yerlere getirip büyütebiliyorlar. Bizler ise o kadar çok uğraşmamıza rağmen onların yarısı benden yarısı kadar belki de yol alamadık. Evet, 3 tane şimdi kanal isminden bahsedeceğim ve bunlar nasıl büyüdüğünden biraz bahsedeceğim. <coughs> Alper Rende, Fırat Sabutay ve Tamer Yeşildağ. Üçü de Oha Diyorum ve Yap Yap gibi milyonluk kanallara sahip olan şirket kanallarında çalışan elemanlardı. Orada çalışıyorlardı üçü de. Orada gerçekten hem Oha Diyorum kanalında hem de Yap Yap kanalında bu üç kişinin de gerçekten çok ciddi bir hayran kitlesini elde ettiler. Daha sonra hem Tamer Yeşildağ'ın hem Fırat Sabutay'ın hem de Alper Rende'nin bu üç kanalında Oha Diyorum ve Yap Yap kanallarıyla anlaşamıyor. Aralarında bir sürtüşme, bir tartışma çıkıyor. Belli bir sebepten dolayı da bu kanallar, bu çalışan elemanlar oradan ayrılıyorlar ve kendi isimleri altında YouTube kanalı açıyor. Tamer Yeşildağ, Tamer Yeşildağ adı altında bir YouTube kanalı açıyor. Fırat Sabutay, Fırat Sabutay adı altında bir YouTube kanalı açıyor. Alper Rende ise Alper Rende adı altında YouTube kanalı açıyor. Hem bir de daha sonra bunlar arkadaşlar gidiyorlar YouTube kanallarını, YouTube kanalı açtıklarını sosyal medya hesaplarında da duyuruyorlar. Artık ne kadar sosyal medya hesabı kullanıyorlarsa, hangi sosyal medya hesaplarını kullanıyorlarsa burada da YouTube kanalı açtığını ve insanların ve kendilerine destek olması gerektiğinden bahsediyorlar. Yani sosyal medya hesaplarında paylaşarak YouTube kanalına destek istiyorlar. Ne oluyor? Sosyal medya hesaplarında açtıkları kanalı duyurduktan sonra sosyal medya hesaplarındaki takipçileri, kendilerini sevenler gidiyor YouTube kanallarına abone oluyorlar. Ve oradan gerçekten çok ciddi bir abone sayısı kazanıyorlar.
Daha sonra ne oluyor? Oha Diyorum ve Yap Yap kanallarını bu üç kanal videolarda gözükmemeye başlayınca, videolar çıkmamaya başlayınca hem Oha Diyorum kanalında hem de Yap Yap kanalındaki aboneler soruyorlar. Ne oldu? Neden bunlar YouTube kanalına çıkmıyorlar? Neden videolarda gözükmüyorlar? Başlarına bir şey mi geldi? Hastalar mı? Rahatsızlar mı? Kanaldan mı ayrıldılar? Ne oldu? Bunları merak ediyorlar. Daha sonra kanalın sahibi hem Oha Diyorum'un hem de Yap Yap kanalının sahibi Melih Abuaf hem Tamer Yeşildağ ayrıldıktan sonra hem Alper Rende ayrıldıktan sonra hem de Fırat Sabutay kanalından ayrıldıktan sonra ne yapıyor? Duyuruyor. Neden ayrıldığını, ne olduğunu anlatıyor ve bu üçünün de Fırat Sabutay'ın Fırat Sabutay adı altında, Alper Rende'nin Alper Rende adı altında, Tamer Yeşildağ'ın Tamer Yeşildağ adı altında birer YouTube kanalı açtığından bahsediyor. Ve oradaki Tamer Yeşildağ olsun, Alper Rende olsun ve Fırat Sabutay olsun bunların sevenleri, hayranları, hayran kitleleri de gidiyorlar YouTube kanalına abone oluyorlar. YouTube kanalına oradan da gerçekten ciddi aboneler kazanıyorlar. Bir de bunların eşleri ve sevgilileri var. Ne oluyor eşleri ve sevgilileri de kendi sosyal medya hesaplarında kanal açtıklarını duyurduktan sonra oradan da ciddi bir abone sayısı kazanıyorlar. Daha sonra ne oluyor? 3 tane video atıyor arka arkaya. Birincisi hem Tamer Yeşildağ olsun, hem Alper Rende olsun, hem de Fırat Sabutay olsun. Oha Diyorum ve Yap Yap kanallarından neden ayrıldığını dile getiren, niçin ayrıldıklarını dile getiren birer video atıyorlar. Daha sonra kanalları hakkında bilgi veriyorlar. Nedir, ne değildir, bu kanalda ne tür videolar çekeceğiz, bu kanalı ne tür şekilde ilerleteceğiz, bunlardan bahsediyorlar. Bir de kendilerinden bahsediyorlar. Ben kimim bundan diye bundan bahseden 3 tane video atıyorlar. Zaten abone sayısını sosyal medya hesaplarına paylaşmaları, Oha Diyorum ve Yap Yap kanallarından ayrılıp bunların duyurulmasından sonra dile getiriyorlar. Ve daha sonra arkadaşlar bu kanallar gerçekten ciddi yere geliyor. Evet, daha sonra attıkları bu 3 videoda gerçekten çok ciddi izlemeler aldıktan sonra 1000 abone ve 4000 saat onların doldurmaları çok zor olmuyor. Daha sonra kanalları incelemeye gidiyor ve kanalları onay aldıktan sonra da kanalları para kazanmaya kısa süre içerisinde açılmış oluyor arkadaşlar. Evet, bu kanallar bir de arkasında bunların çok güçlü YouTuber destekleri var. YouTuber arkadaşları var. Diyeceksiniz bizim de YouTuber arkadaşlarımız var. Bizim de destek veren YouTuber arkadaşlarımız var. Ama size gelen desteklerle o kanallara gelen destekler arasında dağlar kadar fark var. Size 1000 aboneli, 2000 aboneli kanallar destek veriyorsa, belki 5000 aboneli kanallar destek veriyorsa onlara 100.000, 500.000, 1 milyon, 550.000, 600.000 gibi çok ciddi abone sayılarına sahip kanallar destek oluyor. Yeri geliyor videolarında oynayarak destek oluyor. Yeri geliyor sosyal medya hesaplarında paylaşarak destek oluyor. Yeri geliyorsa topluluğunda paylaşarak destek oluyorlar. Ve bu kanallar gerçekten çok ciddi izlemeler alarak aldığı izlemeler sonrasında da gerçekten çok güzel paralar da kazanabiliyorlar. Bizler ufak tefek paraları zor kazanıyorken bu kanallar gerçekten çok, çok ciddi kanallar paralar kazanabiliyor. Yani birinci sebep, bu kadar büyümelerinin birinci sebebi Birinci sebebi büyük destek almaları, ikinci sebebi ise sosyal medya hesaplarından dolayı tanınıyor hale gelebilmeleri, fenomen hale geliyor olabilmeleri. Bu iki sebep bu kanalların çok kısa zamanda ilerlemesini, büyümesini sağlıyor. Evet, yine size bir kanaldan bahsedeceğim. Betül Çakmak. Kendisi Alper Rende'nin sevgilisi. Alper Rende de milyonluk bir kanal. Çok büyük abone sayısına sahip, sevilen, beğenilen, sempatik birisi. Gerçekten videoları da çok ciddi izlemeler alan birisi. Sizin de Alper Rende gibi çok sevilen ve çok beğenilen ve milyonluk kanalı olan bir sevgiliniz olsa siz de gerçekten çok kısa zamanda bir yerlere gelebilirsiniz. Diğeri ise diğer bir kanaldan da bahsedeceğim. Bu kanal ise arkadaşlar Sümeyra Çenet. Evet, Çenet soy ismini söyledim. Çenet soy ismi, evet doğru bildiniz, Ruhi Çenet'e ait. Sizin de çok eski köklü bir YouTube kanalı olan, YouTube'da çok sevilen, saygıyla bakılan, beğenilen ve milyonluk bir kanala sahip abiniz olsa sizler de buralara gelmekte çok da zorlanmayacaksınız. Yani bu kanallar aldığı destekler sayesinde buraya geliyor ve birçok bunların büyük kanal tanıdıkları var ve bunlar gerek onların videolarına giderek orada kendilerinden bahsediyor, kanalından bahsediyor. Gerekse o kişileri kendi kanallarına, videolarına konuk ederek kanallarında bir yere gelmesini sağlıyor. Ve o kanalda konuk ettikleri kanallarında kanal ismini başlığa etiketliyor ve o kanalın sahibinin aboneleri de orada o kanala konuk olduğunu görüp gelip videoları izliyor ve bu izlemeler sayesinde gerçekten çok ciddi paralar kazanıyorlar. Evet, onlarda olup bizde olmayan, bizde olmayıp onlarda olan, arkalarına aldıkları çok büyük güç ve çok güçlü sosyal medya desteği arkadaşlar. Bu iki faktör sayesinde gerçekten çok ciddi yerlere gelebiliyorlar. Ya diyeceksiniz benim de tanıdıklarım var. Ben de videolarıma konuklar alıyorum. Benim izlemelerim neden bu kadar olmuyor? Ya senin videolarını aldığın konukla onların videolarını aldığı konuk arasında fark var. Çünkü onların videolarını aldığı konuklar ünlü kişiler, tanınan kişiler, fenomen kişiler. <coughs> Senin videolarına konuk aldığın kişiler ise öyle büyük, öyle büyük çaplı, tanınan, sevilen kişiler olmadıkları için bu kişiler gerçekten çok ciddi yerlere gelebiliyorlar. Evet arkadaşlar, bugünkü videoda bu videomda sizlere gerçekten kısa sürede bir yere gelebilmiş, bir yere patlamış. Bunları çok merak ediyordum. Neden bunlar buralara gelmiş? Hani bazı kişiler şunu da merak edebiliyorlar benim gibi. Hani bu kişiler nasıl buralara gelmiş? Nasıl bir anda patladılar? Nasıl bir anda çok büyük kanal haline gelebildiler? Biz o kadar uğraşıyor, o kadar emek veriyor, o kadar çabalıyorken onların yarısı kadar olamıyoruz belki de. Nasıl oluyorlar diye merak ediyorken araştırdık ve iki tane sebebi ortaya çıkardık. Birincisi dediğim gibi Arkalarına aldıkları büyük güç. İkincisi dediğim gibi büyük sosyal medya gücü. Evet arkadaşlar, bugün de büyük YouTube bazı kanallar tanınmıyorken neden, nasıl bir anda kanalları patladı, nasıl bir anda büyüdüler ve nasıl bir anda tanınır hale geldiler, bunlardan bahsettik. Evet arkadaşlar, tanıtmam, konuşmamı istediğiniz, sohbetini yapmamı istediğiniz videolar varsa onları da gerek bu videomun altına, gerek diğer videolarımın altına yorum olarak yazabilirsiniz. Ben de o konular hakkında sizlerle güzel bir sohbet videoları çekebilirim. Biliyorsam direkt çekerim, bilmiyorsam araştırırım, öğrenirim, ona göre videomu çekerim. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bana destek için kanalıma abone olup videolarım sonuna kadar izleyip beğendiyseniz like, beğenmediyseniz dislike atıp yorum atarsanız sevinirim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize dikkat edin. Seviliyorsunuz. Allah'a emanetsiniz.
All day.